Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle parkur map oynuyoruz arkadaşlar. Bunu alt kez açıp kapınca onlardan veriyor arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı. Sütümüz var arkadaşlar. İlk başta verdi. Şöyle. Arkadaşlar altından toplayacağız. Ona göre bize rütbe verecek. Çok kısa map arkadaşlar. Şu hemen ikinci bölümü, üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Deribot. Deribot. Güzel deribot. Geçtik. Bunları da alıyoruz hemen arkadaşlar. 5 bölüm 4 bil ve geç. Kaydetmiyorum. Kaydetmiyorum. O bitti o. Geçmedi de. Oo doğru. Çok zeki. Sen şunun altına. Şimdi üst tarafta bir yer var. Üst tarafta. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar hemen. Parkur map işte. Laf oynuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, kötü olabilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Bir kez vurdu be. Parkur map 2'de görüşmek üzere. Rütbeler rütbeler diyor. Hoşça kalın diyor. Oyun bitti. Bu kadar kısa mıydı? Ben anlamadım. 40 altın topladıysan efsane. 35 30 altın elit, 35 altın kralım arkadaşlar. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İkincisini indireceğim arkadaşlar. O videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.